Sevgili izleyiciler, son zamanlarda dünya medyasında, sadece ülkemizde değil, bakın dünya medyasında psikiyatrik ilaçların zararlı olabileceği yönünde bir dizi çalışma, yayın izlenmekte. Bu sorunun cevabını birlikte araştırmak istiyorum. Bir kere hiçbir ilaç tümüyle nasıl söyleyeyim, sütten çıkmış ak kaşık sayılmaz. Her ilacın kendine göre yan etkileri mutlaka vardır. Bunlar kar zarar hesabına göre uygulanır. Hekim tarafından tatbik edilir. Psikiyatrik ilaçların da elbette zararları vardır. Örneğin hipertansiyon riski olanlarda bazı antidepresanlar hipertansiyonu tetikleyebilir. Yine bazı antidepresanlar veyahut da diğer psikiyatrik ilaçlar metabolik sendrom dediğimiz tabloya, şişmanlamaya ve insüline dirençli diyabete sebep olabilir vesaire. Veyahut da kalp hastalıklarına yol açabilir, ileti kusurlarına sebep olabilir. Bütün bunları hesaba katarak şunu diyebiliriz ki bu psikiyatrik ilaçların zararları var mıdır sorusunun cevabı eğer tek evet ya da hayır şeklindeyse elbette olabilir. Ama kullanılmadığı zaman neler olur? İşte depresyon intihara sebep olabilir, psikotik hastalar yaşamdan tamamıyla kopabilir. Yani bütün bu ilaçların kullanımı bu zararları ve faydaları arasındaki dengenin hesaba katılmasıyla uygulanan şeylerdir. <clears throat> Şöyle özetleyelim. Doğru teşhis koyulduysa ve zamanlama uygunsa, uygun ilaç seçiliyorsa, uygun doz veriliyorsa bu ilaçların kullanımında sakınca yok sayılabilir. Yan etkileri hesaba katarak söylüyorum. Yan etkileri olmasına rağmen kullanılabilir, kullanılması da gerekir. Ama bilinçli olmayan ellerde, bilmeyen ellerde bu ilaçların kullanımı sakıncalıdır. Bir grup çalışma var. Antipsikiyatri dediğimiz bir akım var. Psikiyatriye karşı bir militan duruş sergileyen insanlar vardır. İlaçlar zararlıdır, aman hiçbir faydası yoktur, öldürür, intihara sebep olur diyen bir güruh var. Bunlara da cevaben şunu söylüyorum. Arkadaşlar, bizim ilgilendiğimiz organ beyindir ve hastalıklar beyinde meydana gelen bir takım değişikliklerin sonucunda ortaya çıkmaktadır. Bu değişmeleri toparlamak için ilaçtan başka elimizde ne olabilir ki? Değil mi? Öyle baktığımız zaman ilaç kullanmakta bir sakınca yoktur. Ama psikiyatri sadece ilaçla tedavi sürecini içermez. Aynı zamanda psikoterapiye de yer verilirse çok iyi bir iş yapılmış olur.